Hadi biraz önce ne dedin?
Hello.
Hello. Kanalımıza hoş geldiniz. Hello. Evet, çocuklara bir şeyler aldım. Onları açalım. Benim bunlar, bana ne vermeyeceğim ben. Bu Sevoş Hanım'ın. Şöyle. Bebişi. Altını ıslatıyormuş bu. Sadurlu bebek aldım Seval'e. Sadurlu bebek.
Anne, anne.
Al. Evet.
Aç.
Evet, şimdi Yavuz Bey'inkini açıyoruz.
Pil, pil.
Şöyle ama pil almadık. Polis. Eller yukarı. Tımmanlar aşağı. <laughs> Al bakalım.
Anne aç.
Evet, başka ne aldık? Bir de başka üf üf aldık Seval'den değilse. Anne üf üf al dedi. Kral Şakir.
Anne, anne aç.
Niye? Bakayım başka ne almışım? Dur ne çıkacak başka? Aa, <laughs> bir şey çıkmadı. Su var içinde. Evet.
Anne.
Şimdi burada da dur bir dakika, bir dakika.
Anne, anne.
Tamam. Şimdi burada da piu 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 <laughs> su tabancası. Abone olmayanları böyle ıslatırız bak. Sadurlu yaparız. Tamam mı?
Anne, bu çıkmıyor ki.
Dur ama öyle açamazsın ki. Bakalım başka ne aldık? Başka cips istediler. Cips aldım. Bir de böyle süt aldık. Değil mi? Mutlu oldunuz mu aşklarım?
Evet.
Evet. Bir saniye anneciğim.
Tamam, ben açtım.
Ha, tamam, sen kendin aç. Yavuz.
Anne ben açamıyorum.
Sen ay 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 ay. Evet, Seval'in bebeğini.
Anne sesi açılıyor.
Onu pil takacağız alttan. Şurada. Şeyle tornavidayla açmamız lazım.
Ha.
Ama pil alıp gelirim ben, tamam mı? Ya da dayın dışarı çıktığında alır. Dayıcık, dayıcık. Dayısı beğendin mi? Bak sadurlu bebek.
Sabırlı
Huu, çok güzel. <laughs> Bir boşu da var Seval. Ve ne diyor? Beni dinle diyor. Bakalım dinleyelim. Dur.
<laughs> Yapıyor.
Bu ne be?
Sesi bug'da kalmış.
Anneciğim çok susadım. Çok işim geldi. Seni çok seviyorum. Karnım acıktı. Anneciğim çok susadım. Çok işim geldi.
Çok çişi gelmiş.
Anne gel.
Seval çok çişi gelmiş bunun. Karnım acıktı. Seni çok seviyorum diyor.
Anne.
Anne karnım acıktı diyor. Aa, bunun zıbınını ben şey yapalım. Popişi açılmasın bebişin. Anam.
Ayıp. Değil mi anne?
Evet, popişi açın. Bak bak.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Karnım acıktı.
Ay karnı acıkmış bunun ya. Dur.
Anne, anne.
Şuradan biberon ver, biberon ver. Ah.
Evet.
Dur, bunun içine su koyacağız herhalde anneciğim. O altını ıslatacak. Ama tuvaleti bu mu? Buna mı tutturacağız? Aa, lazımlığı da var. <laughs> Bak aşkım.
Anne, anne.
Anneciğim bu bebeği böyle bunu tutturacağım. Allah, açılmıyor mu bu? Şöyle mi oturacak?
Şöyle.
Nasıl oturacak bu? Bakalım oturuyor mu? Heh. Evet anneciğim, bu böyle bunu oturacak.
Anne, anne.
Böyle üstten yiyecek, alttan çişini yapacak.
Anne, anne.
Bakalım. Dur. Bunun deliği var. Tamam.
Anne, MCT anne, anne.
Dur aşkım, ben çıkartırım. Ah.
Anne, ben MCT oldu.
Ah. Ver anneciğim. Hı hı.
Anne ver bir tam bir şey yaptı.
Dur. Bak aşkım, ver. Ver. Aha. Emcüklü bebek. Süt kenesi var burada.
Anne, anne.
Emcük kenesi.
Anne.
Ay çok güzel ya Sevaş'ın bebekisi. Benim oğlumun arabası da çok güzel.
Anne. Anne ben
Aslında kalem piller vardı da nerede aşkım bilmiyorum.
hadi anne.
Biz buna bir kalem pil alalım. Yavuz Efe'min arabasında görün teyze hoşları. Bakayım bunun içinde pili var mı? Kumandası nerede anneciğim? Kumandası nerede?
Bakın
Kumandası nerede anneciğim?
arkadaşlarım bakın şimdi.
Aa, buna da kalem. Buna da lazım. Buna sanırım 2 tane, buna 4 tane. Bu kaç anlamadım ben. Aa.
Bu nasılmıyor?
Oh, ben bayağı bir pil alacağım. Ah ah, keşke şarj... Bu niye şarjlı yapmıyorlar bunları? Vardır aslında şarjları da, onlar da çabuk bozuluyor. Piller de bozuluyor çabuk. Ama yapacak bir şey yok. Çok güzel. Bunun mavisi, beyazı da vardı. Ama Yavuz'un siyahını istedi.
Çok teşekkür.
İnşallah ışıkları yanıyordur. Bakacağız, göreceğiz, deneyeceğiz.
Anne neden bu açılmıyor?
Niye açılmıyor? Bunu mu çıkartacaksın?
Bak.
Al çıktı.
Şişi vurdum şimdi. Ta ta.
Suyla ıslatacaksın.
Anne ben soğunlama ettim.
O benim silahım.
Tamam. Hadi oynarken şey yaparız.
Tete pu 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 pu.
İşte bu kadar. Biz Yavuz'un arabasında şey yapalım. Onu görelim bir nasıl view yapıyor. Uş yavrularım benim.
Anne.
Gıdıklarım. Ha ben de kendime ne aldım onu göstereyim size bir saniye. Bekleyin. Anam benim cüzdanım nerede? Heh. Ana. Şöyle bütün kuyumcuları gezdim. Bulamadım bundan. Şöyle göstereyim. Bu ne diyeceksiniz? <laughs> Bilenler bilir, bilmeyenler bilmez. Benim göbeğim çok önceden delikti. Yavuz'a hamileyken doğuma gideceğim sırada çıkartmıştım. Ondan sonra da takmamıştım. Sonra o piercingimi kaybettim ve sonrasında da almadım. Ne bileyim, takmadım.
Silahı.
Böyle. Şimdi hazır şeyin yeri duruyorken bunu takacağım ben.
Biz onun de ona süt koyayım. Süt koyayım mı ona?
Bir takayım bakayım nasıl olacak.
Ana bana ona süt koymaya diyor.
Tamam. Süt konmuyor aşkım, ona su konuyor.
Satı satı.
Taktım ha, böyle oldu. <laughs> Güzel.
Bakayım.
Kalsın orada.
Bakayım anne bakayım.
Evet.
Tamam mı aşkım? Dayı pil alır sana. Hadi bakalım. Bunları da buraya çok tangır tungur. Evet, sen gel bakalım minnak buraya. Bitti. Bitti, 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 bitti. Ben de bittim. Mutfağımı topladım. Okey. Ellerimi yıkamam lazım.